Bak vurdu.
İşte tesadüf. Öbürünü de vur.
<laughs>
Yakından vuramam ki. Uzaktan niye vurun da?
Ben de.
Değdi mi vurdu mu rüzgarı mı belli değil işte öyle karambole.
Bakalım ben şimdi.
Şimdi vurdu işte. Halil hiç vuramaz. <laughs>
<laughs>
Lan namluyu bir tarafa çevir lan.
Öteki
Yeter lan debeleme.
La Allah Allah.
tarafına o.
Ne oldu Halil?
Dur tamam.
<laughs>
Yok bak denedim mahsus öyle.
Vay yavrum.
Al.
Bloklatacağım.
Geç.
Al al.
Oh.
Aha vurdu biri.
Bu.
Ayıp ediyorsun ya. <laughs>
Vay vay.
Kalmadı şimdi.
Ulan bu kokuyu çok seviyorum ya. Verelim.
Fişekleri de kim getir?
Hadi. Ha. Agut Karagöt şey geçitte belli olur.
<laughs> Abi üst üste dikim ortadakini mi düşüreceksin?
He.
<laughs>
Yemin ederim. Bu arada bunu iddia ettim de polis. 50 senelik. Gitmiş de aşağıdaki mermiye işaret koyuyor. İki tane mermi var zaten. Kardeş yere dik, yere yere. Oradan herkes vurur. Halil hariç. Gözüksün kardeş. Yakına koy, önemli değil la, vuramaz la onlar. La yakına koy, yakına, şuraya koy. Halil vuramaz zaten. Gözüksün yeter.
Buradan gözüküyor mu?
Gözüküyor. Tamam bak onu da öbürünü de yanına koy.
Oraya.
Hemen yanına koy. Hemen yanına koy. Hemen. O kadar da değil. Bir 10 santim aç. Ha oraya koy. Biraz daha yakın koy la. Yanına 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 koy. Bak saçmanın vurmayacağını göstereceğim şimdi sana.
Şuraya vurayım mı? Koyayım.
La sağ tarafına la ya.
Sağ benim bura.
La benim sağıma.
Şura.
Biraz daha yakına gel.
Şura.
Ha. Görüyor musun Halil onları?
Yok görmüyor.
Mermi vereyim mi kardeş?
Var var.
Allah'ın seven hadi bir vur. La yakınla dik, yakınla.
Yakın ha.
Çekil hacı hacı.
Şimdi onun ikisini beraber vuracak bak. Senin dediğine göre olsaydı. Kardeş mekanizma indir. Öyle inmez. Sol tarafında düğme var ya. Yani ha oradan yap. Ha. Buraya koy kardeş. Koy koy koy. At tırnağına bas. Yatağa al. Ha şimdi mekanizmayı çek bırak.
Dur lan ben de ayağa kalktım.
Ulan
Kardeş namluyu öbür tarafa çevir lan. Oğlum bu sakatmış lan. <laughs> Bak oraya atacağım da söylerdim. Bak oraya atacağım da söylerdim. Gördünüz mü bak. Kaç metre ora? İçinde 500 tane saçma var diyordun. Ne oldu? Ahmet Efendi.
Yakından dağılmaz ki. Toplu gidiyor.
Ya yakından hiç vuramam.
Benim üstümdeki sineğe vurdum.
<laughs> Ne yani?
Kardeş ben bilirim la. Ben vallahi adamı gözünden tanırım.
Üstümdeki sineğe vurdum diyor.
Vallahi Ahmet sen vur.
Mehmet ver tabancayla vurayım. Bu iyi değilmiş.